Ali adında bir genç yaşardı. O çiftçilik yapardı. Annesiyle yaşardı ama onun babası çok önceden vefat etmişti. Bir gün Ali'nin yaşadığı köyde bir adam geldi hikaye anlatmak için. Bütün çocuklar onun yanına geçti. Bazı gençler de o gençlerin merhabalar, bir adım Syeda size Syeda Stories içine hoş geldiniz diyorum. Bugün ben size Syeda Stories içine bir dakika hikaye anlatacağım. O hikaye anlattıktan sonra size bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını siz yorumlara vereceksiniz. Hadi başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Bu hikayenin adı Sabır. Bir varmış bir yokmuş. Bir köyde Ali adında bir genç yaşardı. O çiftçilik yapardı. Annesiyle yaşardı ama onun babası çok önceden vefat etmişti. Bir o bir tane tohumu bile ekse derdi ki hızlı büyüsün. Bir dakikada büyüsün. Eğer büyümezse onu atardı. Annesi hep ona uyardı. Ama e, Ali bazen onu duyuyordu, bazen annesini hiç duymuyordu. Bir gün Ali'nin yaşadığı köyde bir adam geldi hikaye anlatmak için. Bütün çocuklar onun yanına geçti. Bazı gençler de o gençlerin arasında Ali de vardı. Ali merakla onun hikayesini dinlemeye başladı. O, o adam sabır ile ilgili bir hikaye anlatıyordu. Ali en sonunda hikayenin gülmeye başladı. Çünkü adam demişti ki sabır ile bir tane tohumu bile siz çok kıymetli bir şeye çevirebilirsiniz. Ali buna gülmeye başladı. Adam ona bir iki, iki üç tohum çıkardı. Tohum altın renkliydi ee, ve o Ali'ye verdi. Ve dedi ki buna dikkat et, her gün sabır ile e, buna, buna su ver. Bu büyüyünce büyük bir ağaca benzeyecek. Ali o, o tohumu görür görmez aldı. Çünkü o altın renkliydi. Belki de kıymetliydi. O hemen alıp kendi bahçesine gitti. Bahçesinde en kıymetli yerde o tohumu ekledi. E, sonra ise ona su verdi ve dua etti. Ama hiçbir şey olmayınca çok e, sinirlendi. O tohumu alıp atma, atacaktı ki onun annesi geldi. Ve dedi ki oğlum sen bir dakika bile beklemedin. Onu alıp atıyorsun. Belki de bu e, bu tohum senin en büyük, sana en büyük bir kıymeti getirecek. Ali bunu dinleyince tamam dedi annesine. Ve o tohumu bir daha yerleştirdi. Su verdi ve annesine söz verdi ki ben sabırlı olacağım.
Su verdi, her gün onu dik, her gün onu baktı, onu kontrol etti, dua etti. Artık o Ali biraz sabırlı olmaya başlamıştı. Artık bir tohum bile ekse demiyordu ki bu birden büyüsün. Bekliyordu. Bir gün Ali sabırı çok iyice anlayınca o küçücük tohum çok büyük bir ağaca benzedi. Baktı ki o ağaç bir iki sonra bir iki hafta oldu, ağaç e, meyve bile vermeye başladı. O meyveler altın gibiydi. Ali bunu görür görmez çok mutlu oldu ve hemen o ağaca sarıldı. Bir tane e, onun meyvesini çıkardı ve bir adama götürdü. Ona dedi ki bu e, bu bu yalancı mı ya da e, yalancı değil mi? Adam dedi ki bu yalancı değil. Ali daha da mutlu oldu. O hemen bütün meyveleri çıkarttı ve e, her herkese göstermeye başladı. Bir tane çıkarsa onun arkasında bir tane daha elma gelmeye başlamıştı. Artık diğer köylerdeki insanlar da onu görmeye başlamıştı. Ali bunları satmak bile başlamıştı. O satmak ile o satmayı başlayınca onda çok para olmaya başlamıştı. Artık o çok zengin olmuştu. Sonra o en bir tane el, bütün elmaları sattıktan sonra artık o çok e, artık o çok büyük olmuştu. Artık onun e, küçücük bir ev çok büyük olmuştu. Artık onda para vardı. Artık o fakir gibi herkes de öyle e, çiftçilik yapmak gerekmiyordu. Sonra Ali mutlu mutluluk ile e, bir daha e, eve girdi. Son, e, sonra ise e, bir daha adam geldi. Hikaye anlatan adam geldi ve e, köye geldi. Ali hemen koştu o adamın yanına. Ona sarılıp e, teşekkürler dedi. Ve dedi ki ben sana ne yapabilirim? Adam dedi ki hayır. Sen bana bir, bir şey yapma. Ama sen bir şey e, sana bir şey diyeyim mi? Sen kendin hayatının en büyük dersini almışsın. O bana yeterli. Çünkü sen sabırı öğrenmişsin. Ali bunu dinleyince çok mutlu oldu. Artık e, Ali ile o hikayeyi anlatan adam çok iyi bir arkadaş olmuştu. Ali artık o çiftçilik yapmıyordu. Ali de artık çok para vardı. Ve Ali artık çok mutluydu. Evet arkadaşlar, eğer siz bu hikayeyi beğendiyseniz benim kanalıma abone olun ve beğeni atın. Ki böyle daha hikaye dinleyebilirsiniz. Ve size on saniye var bu hikayeden ne ders çıkardığınızı yazmak için. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu hikayeden ders çıkardınız ki siz bir tane tohumu bile öyle ge- alıp, alıp geçen tohumu bile sabır ile, dua ile çok çok kıymetli bir şeye çevirebilirsiniz. Sizin e, insanın içindeki en büyük kuvvetlerinden biri sabırdır. Evet arkadaşlar, siz hemen şimdi aşağıya gidip beğeni atın ve e, abone olun ki böyle daha hikaye dinleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz.